Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki sandık ile beraber bu oyunu oynuyoruz ve yanımda tam ve sandık var. Bakın. Minecraft'taki chest'in aynı sesi. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi size oyunu tanıtacağım. Bu arkadaşlar Eguen göstereyim. Bakın. Bu Eguen. Eguen olduğunu bakmayın. Şuradaki E'yi silin. Bu Eguen. Eguen alacağım. Yok, para yetmiyor. Gören de sanacak ki. Aa, bundan aldım. Bekleyin. Ananı korktum. Yazdan bahsediyor herhalde. Yazı tam küstü arkadaşlar. Evet, benden bahsediyormuş. Biz de bir kere küsmüştük. O neden bahsediyor bu? Neyden ya? Ve arkadaşlar şimdi yüzümü tekrardan göstereceğim. Çünkü bir önceki videoda birazcık kötü çıktığı için. Hazır mısınız?
Aynen Yağız'dan bahsediyor tam da. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Gösteriyorum. 3, 2, 1 ve yüzdüm. Neyse, tekrardan ekranı çeviriyorum. Tamam. Bakın arkadaşlar, yeni monitör. Gördünüz mü? Şu Minecraft'taki chest'te bir daha tanışayım bir. Neyse, gelin birazcık tuvaletimizi yapalım. Ama bakmayın he, ayıp. Siz de bakmayın arkadaşlar, ayıp. Kapıyı kapat. Lan. Oğlum bakmayın bakmayın, ayıp. Kapıya bakın. Kim silah sıkıyor? Ne yapıyorsunuz? Ben banyoya gidiyorum. Ne aldınız lan? Bir dakika, bir yere bakacağım. Yıkanamadım ya. Oha, kaslı vücuduna dönmüş. Silah sıkınca bu oluyor. Anahtar alın. Şundan bahsediyorum. Bakın bu anahtar arkadaşlar. Hemen göstereyim size anahtarı. Aa, Eguen gelmiş. Eguen balık. Eguen gelmiş. Bakın. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Ördekler, sizi özledim. Ördeğimi çaldılar. Bana silah sıkıp. Şimdi bir şeyler göstereceğim. Bu anahtar arkadaşlar. Anahtar aldım. Kendi paramla anahtar. What?
Yanlışlıkla yere yaptım. Lan ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Bizim bir dakika. Ben buraya gidelim. Buraya gidelim. Pizza. Çekilin. Open the door. Open. Oha! Lan. Hadi. Ana, ben buradan gitmem. Ben buradan gitmem. Hocam açın. Açın lan açın. Ananı. Ya oğlum aç ya. Bir dakika arkadaşlar, ben geçip geliyorum. Geldim. Şapka. Çok güzel bir şey alacağım. Aa, artık ördekleri alabiliyormuşuz. Bir dakika. Ördek alacağım şimdi. Ördek alıp geliyorum. Ördekler. Yay. Yes, ördekler geldi. Ördek.
Ördekleri özledim. Şimdi arkadaşlar size nasıl pizza alabileceğinizi göstereceğim. Bekleyin, gösteriyorum. Bakın. Göstereceğim. Bakın ilk önce bir ekranınızı şöyle yapıyorsunuz kolaylık olsun diye. Sonra buradaki telefon var ya. Bu telefon şimdi burada normalde ama siz buna böyle tıklıyorsunuz. Bekleyin, tıklayamadım. Evet, bunu tıklayınca böyle bir şey oluyor ve buraya şey yazıyorsunuz. Bakın şuradaki nottaki şeyi yazıyorsunuz. 555 547 sonra 9992. Yani 4992. 4 Bir dakika, buna kim bastı? Tamam. Bir şey yanlışlık oldu. Buraya tekrardan aynı şeyleri yazıyorsunuz. Yanlış yazdım. 5 5 5. Sonra da 547. 547. Sonra 499 2. 4 9 9 2. Sonra da size böyle bir ses geliyor. Sonra da siz bir şey falan yazıyorsunuz da. Aga niye bozdunuz? Bir şey gösterecektim. Heh, tamam. Sonra chat'e yes yazıyorsunuz. Yes yazıyorsunuz. Yani istediğinizi yazın. İster large yazın, ister small yazın. Ben large yazıyorum.
Sonra da buraya home yazıyorsunuz. Sonra da bundan 24, oha pahalı. Ama siz buna basıyorsunuz. Sizde 18 çıkacaktır. Siz yeşile basın. Sizde 18 çıkar. Bizde neden 28 çıktığını bilmiyoruz. Ördeklerle yüzeceğim. Ördek. Aa, burada iki tane ördek var. Neyse bu benim ördeğim. Ördeklerle yüzüyorum. Ördekleri sabunlamazsanız ördekler ölür. Şaka şaka. Şimdi evi su basacak. Bir şey göstereceğim. O yüzden evi su basacak. Bakın su basmış. Buradaki mavi şeyler su basmış. Neyse. Duş bitti. Ördeği kimi aldım. Kim pizza diyor? Benim pizzalarımı yemeyin. O üçü de benim, siz 3 tane yediniz. Lan benim. Neyse. 5-6'ya basa basa yiyeceğiz. Ben pizzaları bitirip geliyorum. Çok hızlı bitirdim. Tamam. Tamam. Şimdi videoyu bitireceğim. Ama sandıkta. Sandıkta. Sandıkta bitireceğim bu videoyu. Evet, videomuz bu kadar olsun. Ben konuşan sandık. Kendinize çok çok iyi bakın ve abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.